Arkadaşlar evet, hikayeye birazdan gireceğiz. The Forest ikinin devam için like atmayı unutmayın. Ben sizi şimdi hikayeye baş başa bırakıyorum. Olaya kaptırın kendinizi. Uçaktan düşüyoruz. Hadi abi.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Like atmayı unutmayın. En az yirmi beş bin beğeni. Oh! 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 Ümit abi! Ümit abi! Yaşıyor mu abi?
Emrecan İmo.
Yaşıyor mu?
Ne oldu oğlum uçağa?
Abi uçak gitti, bilmiyorum. Ortalıkta bir şey yok. Sen... Abi Ümit abi! O ne la?
Ödüm koptu lan.
Ümit abi var ya, sabah arkadaşlar uçak gitti. Uçaktan Ümit abiyle biz.
Aa! Emcan!
Abi! Söyleyeceğim mi?
Aa Fatih dayı!
Fatih dayı nerede? Fatih dayı!
Bak!
Dayı!
Sakatlanmış lan.
Dur kaldıralım dur.
Sen neredesin?
Kaldırıyorum, Fatih dayı kaldırıyorum.
Heh.
Fatih dayı iyi misin la? Bir tokat at. İyi misin la? Dayı.
Bir gün Yılmaz hocalar da lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl...
Adam ayakta duramıyor.
Emrecan şu arkadakiler kim?
Onlara bakacağız, onlar biraz sıkıntı. Aha.
Anne.
Abi Fatih dayı sıkıntı şimdi, arkadakiler diyor ama Fatih dayı gitmiş.
<chuckles>
Bir suratına su çalın.
<chuckles> O gitmiş.
<laughs> Fatih dayı. Görüyor musun lan bunu dayı? Alo. Dayı. Aa görüyor.
O!
Takip ediyor dayı.
Emrecan nasıl bir kazaydı lan o?
Düzeldi lan bu dayı herhalde.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum Ümit abi, sen biz nereye sürüklendik? Buraya nasıl geldik biz ya? Beni takip et diyor. Ha.
Vallahi ben bütün kutuları boşalttım.
Ümit abi beni takip.
Sana bir şey bırakmadım.
Bu kim la? Gel şurada bir şeyler. Abi niye alıyorsun her şeyi la?
Her şeyi aldım la.
Ayıp ettin. Aa, her şey bir de alınabiliyor galiba iki kişiden.
Aynen aynen.
Tamam güzel.
Geçenkinden at Ana bu seni takip ediyor la.
Aynen beni takip et dedim. Kağıda beni takip et yazdım.
Niye öyle bir şey yaptın dayıma?
Ama bu da demesen dayım abi dayını seviyorum, beni takip etsin. Arkadaşlar bu arada biz de ilk defa oynuyoruz.
Geçenkine göre çok iyi.
Like atmayı unutmayın. Çok güzel bölümler izledik. Ümit abi bu asılanlar ne ya?
Bu elimizdeki ne bu arada?
Bunlar bizim uçak uçaktakiler mi abi?
Herhâlde baksana.
Bu kim la?
Ölmüş lan onlar.
Bunları buraya ne ara astılar abi?
Bunlar kim asmış buraya?
Bir de is- insan iskeleti koymuşlar kafasına. Envanterinde bulunan acil durum paketini aç. Bekle abi. Açtım. Acil durum paketini açmak için çarka bas. Bastım.
Oo balta malta. Ümit abi.
Heh.
Telefon telefon baltanı aldın mı? Bence buraya bir yere bir adada ev mev yapalım, ne diyorsun? Yani arkadaşlar hafızamız gitti, bir şey oldu.
Dur acil durum çantamı bir açtım bakalım.
Arkadaşlarımız böyle asılmış gördüğünüz gibi. Bize de ne oldu, biz ne yaptık falan hiçbir şey hatırlamıyoruz. Bir kendimizi burada barındırdık. Allah'tan kendimizi bulduk Ümit abi, ikimiz yaşıyoruz Allah'tan, öyle düşün.
Bak Emrecan, M'ye basıp haritayı açtım.
Yanımız da var.
Burada üç tane mor nokta var.
O mor noktada mı gidelim diyorsun ilk önce?
Ama bence ki önce bir ev mi yapsak, biraz keşfe mi çıksak bilemedim ki.
Bence keşfe çıkalım abi, gel evi yaparız yine, kolay ya. Ya bizim arkadaşlara bize ne oldu, biz ne, ne yaşadık, neredeydik ya?
Bu adada üç tane aradığımız bir insan vardı.
Tamam.
Kurtarmamız gereken.
Biz, biz ama bize ne oldu?
İşte oradan uçağımız düştü.
Allah Allah. Aynen öyle arkadaşlar, biz Ümit abiyle özel göreve gidiyorduk. Doğru, öyle oldu.
Onları kurtaralım derken biz de gittik.
Biz gittik lan. Ümit abi gel, şurada yeşil nokta var belirlen, oraya bir gidelim.
Oldu.
Fıtı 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 fıtı.
Ne oldu?
Emrecan burada adam var.
Kim var lan, ne adamı? Ananı avradını.
Şuna bak, yanıma gel.
Ha beni takip eden adam abi bu işte.
Hayır hayır şuraya yanıma gel Emrecan, beni sat. Aa!
Ne oluyor lan?
Elinde motor var lan bunun.
Nasıl la?
Öldürelim gel bunu. Seni bekliyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ananı.
Emrecan bunun elinde ne var biliyor musun?
Bu ne la?
Bot motoru.
Bunlar kim oğlum, sen kimsin la? Aa.
O!
Aa, oyun kastı arkadaşlar, ilk defa zombi kesiyoruz.
Boya posa bak.
Oha ölüyorum Ümit abi, ölüyorum.
Vur vur. Tamam öldü.
Ben de öldüm bu arada. Bu ne la?
<chuckles> Motoru versin la.
Alamıyoruz o motoru da bunlar. Bu nasıl bir tip Ümit abi, maske mi takmış bunlar? Şunu al şunu, bacağı al abi, lazım olur.
Vay be. Direkt ilk adamı da gördük.
Vay be. Harbiden ha. Siz keşifçi misiniz yoksa birazcık daha evcil misiniz? Farm, farmcı mısınız? Hangisiniz? Yorumlarda belirtin bakalım.
Biz evimize falan da yapmamız lazım bu arada.
Yaparız abi daha. Ne abi, daha yeni girdik. Bismillah ya. Arkadaşlar uzun bir yolculuktayız sabahtan beri.
Yoruldum be.
Vallahi yorulduk. Biz galiba zombilerin evine geldik de bunlar zombi mi değil mi? Bunlar insan büyük ihtimal, zombi değil abi.
Bunların ne olduğu belli değil Emrecanimo.
Aha.
Aha geyik.
Yakalayamadım da.
Bu arada bir tane daha gördüm biliyor musun?
Ümit abi dur bir, orada kırmızı bir şey var.
Nerede?
Gör bak, şu an baktığım yere bak.
E gel az kaldı gidelim oraya işte.
Gel oraya gidelim. Orada ne la?
Bak şimdi solda bir tane daha belirdi gördün mü?
Ben de önceden belirdi. Sen de geç belirliyor demek ki.
Hayır, iki tanesini de görüyor muydun sen?
Evet önceden görüyordum.
Abi ben yeni gördüm.
Ya bunlar ağaç mı abi la?
İyi de buraya bizi niye getirdi bu?
Burada bir şey var herhalde abi, ne diyorsun?
Burada bir şey olması lazım. Aa Emrecan!
Ne oldu?
Buldum gel.
Ne var? Aha.
Bizi buraya getiriyormuş.
Ana. Bu golf arabasıyla bunun ne işi var la burada?
Bak bunlara buna.
Uyan lan.
Bir yanına gidip E'ye M'ye basalım. Bir şeyler olması lazım üstünde.
Abi ay gel gel. Gel gel. Gel.
Ne oldu?
Gel. Girelim mi?
Hii.
Girelim mi?
Direkt ilk bölümden buraya mı gireceğiz? Evet Emre, çılgın Emrecan.
Arkadaşlar ilk bölümden şu an buraya giriyoruz. Abi çok merak ettim la. Gel giriyorum ben.
Dur ben bir çikolata mikolata yiyeceğim.
Arkadaşlar The Forest'ta ikide Son of the Forest'ta girdik bir yere. İnşallah çıkabiliriz değil mi abi?
Bir tane ilaç yiyeyim şöyle.
Oo arkadaşlar çakmağımız biraz yeni nesil çakmak. Ümit abi çakmağı yaksana bir.
Yaktım baksana mor.
Aynen bir elektrikli çakmak. Buranın
Emrecan biz buraya niye girdik oğlum?
bilmiyorum abi, biz fazla meraklıyız galiba. Burada bir şeyler olabilir mi?
Kafa bir de G P S de kesildi ya.
Bir abi hiç bir en azından bir bıçak mıçak, tahta balta bir şey bulsak.
Neyse bu bölümün olayı bu olsun.
Aynen. Ananı
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oha Ümit abi burada gizli özel bir yer var. Burayı zombi yapamaz böyle.
Aç bakalım.
Food, food and drink diyor. Aha yemek diyor la. Biz şey bulduk, sığınak bulduk abi.
Evet, haritada gösterdiği yer buraymış. Oha, burada ne olmuş?
Ana! Oha! Topla abi topla yemek. Arkadaşlar gizli sığınak bulduk adadaki.
Oy, evet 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 her ş- Buradaki sinyal burayı gösteriyormuş demek ki.
Evet. Oha bak iyi ki buraya gelmişsin. Şimdi ben mutlu musun beni takip ettiğin için?
Evet evet, çok iyi bir başlangıç.
Teşekkür ederiz. Aynen öyle. Çok iyi başlangıç. Burada ölü insanlar var. Bunları arkadaşlar garip bir şekilde ölmüşler. Bunlar ters kuzu gibi.
Ulan burada çok güzel aletler var, hiçbirini almıyor ya.
Abi bunları örümcek ağlarına asmışlar herhalde. Vallahi her şeyi alıyor. Pastırma poğaçası falan hepsini aldık.
Emrecan bir tane anahtar bulmamız lazım.
Buradan mı?
Evet burada bir yerde bak, bu kapıyı kartla açın diyor.
O zaman hemen bulalım.
Adamların üstünü falan ara. Kart mart yok. Giriş kartını nereden bulacağız?
Adamlarda yok mudur ya?
Bence başka bir yerden bulacağız. Bu kadar basit olamaz.
Evet mantıklı, doğru dedin aslında ya.
Ben orada başka bir yeşil nokta falan gösteriyordu ya. Belki orada da kartı bulacağız.
Aynen doğru. Doğru olabilir. Bence de bu kadar.
Burada şimdi durup dururken bize kart verecek.
G T A mı oynuyoruz anasını satayım, doğru. Gel abi çıkalım. Zaten olsa bulmuştuk şimdiye kadar. Her yeri aradık.
Aynen her yere baktım, her yere. Bak şu adamın üzerinde sadece bir tane mail.
Ümit abi peki burada var mıdır?
Nerede?
Yukarıdaki mağarada yarasaların geldiği yerde falan bulabilir miyiz?
Ben vallahi yerdeki yatan adamın üzerinde bir tane mail buldum. Başka hiçbir şey yok. İlk bölümden çok gizli güzel bir yer bulduk. Emrecan.
<laughs>
Ya oğlum bak. Ben alışık değilim böyle oyunlara. Niye böyle korkutuyorsun?
Mesafe uzak gözüksün diye aynı mesafeden gelmeye çalıştım. Abicim o anahtarı bul, ben oraya girmek istiyorum.
Allah Allah. Bulacağız oğlum. G P S'imizi bir daha açalım. Evet bak zaten küçük haritada da gösteriyor artık.
Aynen.
Bir tane ünleme çok yakınız biliyor musun?
O zaman gidelim, neresi?
Şu sağdaki ünleme çok yakınız.
Ana gel oraya gidiyoruz. Gel. Abi zombilerin evlerine geldik. Oha saklan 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 saklan.
Hayır.
Şarkı falan dinliyorlar.
Abo.
Şarkı falan dinliyorlar la. Bunlar ne oluyor la?
Emrecan boşa saklanıyorum. Bize bakıyorlar.
Yo bana bakmıyorlar, beni görmediler. Abi kaç direkt, hiç bakma oraya kaç.
Bence basmayalım kamplarını. Daha çok erken.
Bence de aynen abi, bu halimizi neye basacağız? Daha çözemedikleri ne oluyor, ne var ne yok.
Bu da parmağıyla anca adamları gösteriyor. Dövüşsene biraz oğlum.
Yok abi ya ne dövüşeceğim Allah Allah. Bana mı diyorsun? He diyor.
Hayır sana demiyorum, bu bizi takip eden adama diyorum.
Ha o salak yaşıyor mu hala ya, ölmedi mi o?
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
Ümit abi geldik geldik.
Aa geldik bu arada.
Onu boş ver aynen. Ananı!
Ne oldu?
O ne lan? Abi ben var ya yemin ediyorum taş baş zannettim. Onu boş ver aynen. Ananı! Arkadaşlar biz noktaya geldik. Biraz zor oldu ama. İnsan mı ne?
Emrecan sesler geliyor.
Evet abi. Gel şurası tam. Tam burası Ümit abi. Aldım. Ne var şimdi burada?
Ne aldın lan?
Burada bir mezar var. Burayı patlatacağız mı acaba?
Ben de aldım kumaş. Hayır oğlum burası değil.
Burası tam ne burası?
Bence biraz daha arayacağız Emrecan. Burada bir şeyler olacak.
Bence burada hiçbir şey yok abi.
Saçmalama oğlum.
Ya dinamitle falan Bence tam mezarı mezarı kaz abi.
G P S aleti niye o zaman böyle çıldırsın?
Mezarı kazalım ya. Kürek mürek var mı? Dinamitin var mı dinamitin?
Bende yok la.
Nasıl yok abi?
Kumaş var. Yok bende.
Vardır vardır.
Bıçağım var.
Aha Ümit abi.
He?
Birisi geldi.
Hani?
Bu kim la?
Bu ne lan?
Abla sen kim? Ne oluyor oğlum?
Ahtapot Necmi.
Bunlar yine şey ya.
Üç bacaklı insan. Bu ne Ümit abi?
Ana!
O ne la?
Bu lan vurma lan.
Ne la bu? Zombi abi böyle dört, dört tane bacağı olan nasıl iyi olabilir abi?
Oğlum bence bu iyi biri.
Gel la buraya.
Takip et.
Bu ne abi? Bak mı sence bu?
Bence onu arıyorduk.
Aha bulduk bir şey. Ha yok suymuş oğlum, mağara zannettim ya.
<chuckles>
Aa mağaraymış da. Ha suymuş abi. Su içiliyor mu?
Tamam ama kıza vurma artık la.
Su içiliyor. Niye korktun mu abi?
Hayır ama bence iyi biri o.
Bence o iyi değil abi. Baksana zombiye mutant birisine benziyor. Ben beni alakadar etmez o.
Ya ünlem işareti yine gitti ya. Emrecan akşam olursa nerede yatacağız?
İşte ben şu an keşif yapıyorum, ev yapıyorum hemen. Ev... Ümit abi bir şey buldum. Ha yok.
Ne buldun?
Taşmış abi ya. Ümit abi oyunun en güzel ev noktasını buldum.
Deniz kenarına mı gittin?
Yok dağın başı deniz manzaralı. Rize'de desin düşün.
Tamam o zaman oraya evimizi yapalım.
Arkadaşlar evimizin noktası burası gördüğünüz gibi. Buraya evimizi yapacağız. Çok güzel bir yer bulduk. Rize'ye benziyor aynı. Birazcık daha gizli olması için tam şuraya yapalım diyorum ben. Aynen tam buraya yapalım. Aşağıda düşmeyiz zaten. Aşağı düş, bir merdiven falan yaparız ya. O köpek balıkları falan var ha. Bu The Forest denizi çok güzel yapıyor abi ya. G T A'dan bile güzel yapıyor olabilir biliyor musun?
Çok iyi ya.
Ha ne bakıyorsun tip tip?
Ama burayı mı seçtin?
Ha çok güzel değil mi?
Oğlum burada hiçbir şey yok lan.
Abi ne alacak ki zaten?
Buraya ağaç maç nasıl ev yapacağız?
Gerçi ağaç yok değil mi? Aa buraya yapalım. Akşam oluyor çünkü abi. Odun toplayıcı yeri, yeri, yeri yapsana buraya abi. Ümit abi ilk önce bir ateş yakalım mı?
Abo nasıl akşam oldu?
Abi çok pis akşam oldu. Ağaç yapmamız lazım. Av barınağı var. Küçük kutup kulübe yapıyoruz abi. Tamam ben bunu buraya kuruyorum.
Tamam ne istiyor?
Aa, sen bir sen bir acil ateş yaksana şuraya abi. Göremiyorum nereye kuracağımı göremiyorum. Kör oldum la.
Minik odun. Dur bak ben şimdi iyi aydınlatacağım bekle.
Açmıyor bende abi şu an.
Hah.
Ananın. Ay adamsın abi.
<chuckles> Al sana ışık.
Kuruyorum evi. Kuruyorum o zaman.
Tamam.
Şu evi, şu ağacı yıkman lazım abi, bu ağacı. Barınak yaptım abi bize.
Tamam.
Küçük bir şey. Bunu denize yakın mı yapsaydık karşı? Neyse çubuk koy tamam, çubuk koy bitiyor buna.
Ya oğlum bir şeyler bir yapalım da.
Çubuk koy bitiyor.
Oğlum çok, çok şey istiyor lan.
yirmi tane az, en azı bu, normali yetmiş. Ateş istiyor. Tamam ateş şurayı bir aydınlatsak kafamız çalışacak. Şu ateş nerede ateş?
Tamam.
Şu ateşi yak. Şunu kur.
Bak Emrecan yere bakıp sol fare diyor. Yaptım. Kırdım attım.
Ana! Bak ben ne yapıyorum, bak yeri yakıyorum.
Bak şimdi şunu dur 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 daha değil. Bak şimdi.
Oh!
Yaktım gördün mü?
Oh be! Şunu da yapak gel. Abi orman yanıyor.
Normalde.
<laughs> Ne yapacağız? <laughs>
İyi işte oğlum ışık oldu.
Tamam da evimiz yani evimiz.
Oğlum ben susadım acıktım hepsi oldu var ya.
Ümit abi şunu şu evi tamamlayalım ne olur. on yedi tane kalmış. Balta yapmamız lazım bizim, biliyorsun değil mi?
Dur bak şu ateşin yanına bir yatak yapacağım ben. Şunu şöyle seriyorum yere. Şimdi bana küçük odun lazım.
Ben balta istiyorum. Ağaç kesmek istiyorum ya.
Oğlum bu balta kesiyor ben daha yeni kestim.
beş saatte kessin. Mor ışık altında kardeş çalışsana lan.
Ne yaptım şu an?
Abi balta hızlı kesiyormuş. Sen niye bizi öyle dedin, ben tribe soktun.
Oğlum armut gibi tribe giriyorsun ya.
Oy ateş güzelmiş.
Yine iki tane taşıyabiliyoruz. Bizi yine amele yaptılar. Ümit abi kafamda odunlar düştü ha.
<laughs> Oğlum buraya çok malzeme lazım Emrecan.
El arabası yapar mısın abi? Sen şunları bir çöz işte kısa yolları. Ne olur ya. Sen el arabası çöz. Ağacı kırma.
Oğlum ben acıktım, susadım.
Tamam sen el arabası çöz, ben sana vereceğim su falan.
İki tane kaldı. El arabası nasıl yapacaksın Emrecan? Şu an hiçbir şeyimiz yok.
El arabası kolay yapılıyor. İki ağaçta falan yapılıyor ya.
Uyumamız lazım bizim ya.
O evi yapmadan uyuyamayız abi. Sen bir baksana kitabı kurcala abi. Sen öyle yapıyordun ya.
Kesip kesip koyuyor Emrecan.
Aynen lan aynen.
Sorun yok yani.
Tamam.
Güzel animasyon.
Evet ama sabah olsa daha iyi olacak. Şu oyunu sabah yapsak full.
Ama şöyle düşün, evi yaptık mı öyle bir çilemiz kalmayacak. Akşam olur olmaz uyuyacağız.
Aynen o iyi olacak işte. Son gecemiz işte diyorum ya. Oha aya bak Ümit abi ne güzel gözüküyor la.
Tamam çok az kaldı hadi. Nereye koydun ağacı?
on yedi kaldı Ümit abi son. Son.
Oha buraya çok ağaç kırmışız lan.
Nereye?
Çok iyi. Burada bir sürü ağaç var. Gel al, doldurur bu evi.
Oo iyi iyi. Görmüyoruz ki gece diye.
Lan buradan gir bence. Ev bitiyor ya.
Arkadaşlar evet evimizi yaptık sayılır, küçük bir kulübe daha doğrusu.
Sabaha kadar uyumadık Emrecan'la.
Vallahi sabaha kadar uykusuz gözlerle Ümit abiyle bu salak da bizi izledi.
Çalıştık be.
Bu salak bizi izledi, ben bunu ayarım. Bunu lan yürü git lan. Hiç sevmedim ben bunu.
Sabaha kadar çalıştık.
Vallahi ya bu, bu ev ama yalnız önü kapanmıyor bu evin. Nasıl yapacağız onu?
Aha bitti evimiz.
Bitti aynen öyle. Uyuyabiliyoruz mu burada sence? Yatak yapacağız abi.
Bu ne?
Bu herhalde dinlenme yeri ya tesisi.
Emrecan sen ne yaptın?
Daha dinlenme tesisi, korkma korkma, burada uyuyabiliyoruz. Sabah olduğu için uyuyamıyoruz.
Hani?
Sabah oldu abi, daha ne uyuyacağız?
Hayır uyuyabil normalde her zaman uyuyabiliyorsun kaydetmek için.
Saçmalama, hayır. Ay vallahi sadece akşam uyuyabiliyorsun.
Sen bunu nereden yaptın?
Gel sana yatak da koydum, üzülme tamam.
Oho, oyunu zorlaştırmışlar.
Aynen. Aynen.
Eskiden direkt yatak yapılıyordu.
Ama yok akşam olunca bence uyuyacak yine, biliyor musun?
Hayır yatakla yatak olmadan uyumaz.
Gel abi şunları tamamlayalım.
Tamam dur. Bu ev olmasaydı o yatakları koyamıyor muyduk?
Koyabiliyorduk.
Lan o zaman niye önce kendimize normal yatak yapıvermedik?
Bilmiyoruz ki abi, evi de yaptık. Boş ver, temel attık en azından.
Zombiler bizi rahatça yesin diye.
Şu evin duvarlarını kapatsak mı ya?
Dur ya şey bir yapalım da.
<laughs> Eyvah.
Bir tane yatağı bitirelim de en azından bakalım yatıp kaydedebiliyor muyuz?
Tamam ben de bir de şeye bakacaktım.
Tamam ben çok güzel dizdim. İyi bari hızlı oluyor yatak.
Oo!
Ne oldu?
Ağaç platformu yapıyorum şimdi sana.
Oğlum yeni şeyler yapma ya. altı tane daha lazım.
Ümit abi gel bir. Dört tane şey lazım sadece, odun. Tabii ben yapacağım bunu. Ümit abi ip var mı?
Oh yeah, yatağım hazır.
Sende ip var mı? Adamsın, uyuyabiliyor mu?
Oh, sen gelirsen uyuyabiliyoruz.
Ana evet lan, yatağa şey yapmışlar. Ümit abi gelsene bir.
Ama bir te-
Ümit abi gel bir. Şuraya bir ip koy varsa gel bir.
Dur.
Halat koyman lazım buraya.
Nereye? Hayır yok.
Nereden bulunuyor ip?
İpi. Oğlum daha mağaralara falan inmedik ki. Nereden bulacaksın ipi?
Tamam buraya ağaç evi yaparız bir tane. Bir dahaki bölümde.
Şu eşeği bitirelim. Küçük çubuk bul. İkimizin yatağını bitirelim. Yeter şimdilik evimiz. En azından geceleri rahat oluruz. Hemen uyuruz. Ve oyunu kaydedebiliriz. Dört daha lazım. Vardır sende.
Var, altı tane var.
Tamam getir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya bir tane çadırımızı yapıyoruz yarım aşamasında. Buraya yataklarımız. Okey.
O! E ile bir kaydedelim.
Ve aynen iki tane yatağımız okey. Ve şurada bir tane ağaç ev yaptık. O da ikinci bölümde hazır olur. Burası da ağaç gözcü platformu gibi bir şey yapacağız buraya. Sadece bir tane halat lazım. Onu da biz bulmuş oluruz video dışı zaten. Ümit abi şuraya şey koysan çubuk varsa. Şuna. Burada da çubuk, çubuk sepeti yaptık.
Kardeşim çubuğum bir tane var.
Tam koy abi buraya.
He, çubuğumuz var da sepetini yapıyor.
İşte abi bazı envanterde taşımakta zorlanıyoruz ya ondan. Oyunu bir kaydedelim. Tamam kaydettik abi.
Kaydet kardeş.
Ne yaptın sen burada? Bu, bura ne işe yarıyor?
Evet artık hadi uyuyalım bir ya. Çok uykum geldi.
Bura ne? Bu ateş mi bura?
Nasıl?
Bu ateş mi?
Hayır bu benim şey. Yere serdim kendim.
Yanıyor. Ne burada çekirdek olan yapacağız? Ne bu abi?
Hayır oğlum müşambam benim.
Ne yapacağım bunu?
Bununla çadır yapabiliyoruz.
Ha tamam tamam yapacağız yani. Tamam gel uyuyalım abi. Ben ben yattım abi, sen de yat.
Gel uyuyalım hadi. Uykusuzluktan ölecek adam.
Harbiden arkadaşlar ilk gecemizi bitirdik, hatta daha doğrusu ikinci gecemizi bitirdik sayılır.
Oh be.
Akşam yaptık abi, bir daha uyu, yat. Yat.
Aynen bir daha uyuyalım.
Yat. <laughs> sekiz saat uyumuş olduk. İyi dinlendik abi, sağ ol.
Hı.
Oh kendimize geldik ya Ümit abi.
Oh be.
Oh. Saat kaç bakıyoruz arkadaşlar? Day üç saat yedi buçuk sabahın körü, çok güzel. Ümit abi.
Acıktık susadık, içeride bir su içeriz.
Aynen öyle, bir halat malat bir su içeriz arkadaşlar, bize keşfederiz.
Daha öğreneceğiz Emrecan.
Umarız ki.
Daha yüz bölüm çekeceğiz.
Aynen öyle arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Uzun bölümler için çok like bekliyorum sizlerden. Bir videoya bir kocaman bölüm yaparız. Bu bölümde bayağı bir şey yaptık zaten göz gibi. Like atmayı unutmayın.
Oğlum biz mağarayı gördük. Evimizi yaptık.
Devamı Ümit abinin kanalında, sadece bir haritada iki kanal oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden de çok eğlenceli olacak. Bu videonun devamı Ümit abinin kanalında gelecek. Hemen bir saat sonra gelecek büyük ihtimalle. Siz de pusuda durun.
Hadi bakalım.
Kendinize bakın, like atmayı unutmayın ve bay bay.